Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü aracımız Astra J bir dört Turbo. Aracımızda ne şikayet var arkadaşlar? Aracımızın marşa bastığımızdan çalıştır. Evet, gördüğün şeklinde çalışıyor aracımız. Stop et. Bakın hala motor çalışmaya gayret gösteriyor. Bir daha çalıştır. Aracı stop et. Bakın hareketi. Gördüğün şeklinde. Bu neden yapıyor arkadaşlar? Burada buharlaştırma valfi var. Manifoldun bu kısmında. Biz bunu değiştireceğiz. Bu ne işe yarıyor? Buradaki benzindeki kanister tüpünden manifolda basınçla e, buharlaştırma gönderdiği için bu valfin içi açık kalıyor büyük ihtimal. E, bu yüzden de stop ederken hala araçta yakıt varmış gibi çalışmaya devam ediyor. Bir daha bas. Stop et. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz malzemeyi alabilirsiniz. Corsa bir dört net de aynı. Ee, bunu dört yüz milyon vermenize gerek yok. yüz otuz yüz kırk milyona alıp aynısı her şeyi e, görev yapıyor. Bunu kullanırsanız daha iyi olur. Bugünkü arızamız bu kadar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar yeni malzememiz burada. Bunu fönle çıkardım. Burada görüyorsunuz, fönle keseceğiz bunu. Oraya bir tane hortum takayım. Bunu taktıktan sonra kelepçeyi takıyorsunuz. Ver kelepçe ver onu. Gördüğünüz şeklinde bu şekilde montajını yapacağız. Size göstereceğiz aracın stop ediyor mu etmiyor mu diye bakacağız. Evet arkadaşlar, e, montajımızı yaptık buharlaştırma valfini. Şu an aracımız çalışıyor. Stop et. Evet, gördüğün şeklinde tık diye durdu. Bir daha çalıştır. Bir arızamızı daha çözdük. Öbür videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.